Evinizde kullanmadığınız eski telefonlar, bilgisayarlar, elektronik cihazları çöpe atmak hem çevreye hem de insan sağlığına tehlike oluşturabiliyor. Bu nedenle yeni bir kampanya başlatıldı. Elektronik atıklar kapı kapı dolaşan ekipler tarafından evlerden toplanacak.
Teknoloji hızla yenileniyor, eskiyen ürünler kısa sürede çöp olabiliyor. İşte bu elektronik atıklar hem çevreye hem de insan sağlığına tehlike yaratıyor.
Türkiye'de toplam beş yüz bin ton elektronik atık var. Bunun sadece yüzde onunu yani elli bin tonunu bu tür lisans almış atık firmaları kullanabiliyor. Diğer atıksa hurdacılara ve maalesef doğaya atılıyor. Teknolojik ürünlerin çok büyük zehirli gazlar var. Bunlar çok uzun süre doğada kaybolmuyor ve sağlığı tehdit eden bir sürü sorunlar var.
Elektronik atıkların içindeki metaller çöpe atılırsa toprağa karışabiliyor, su kaynaklarını kirletebiliyor, hatta kanser riski bile oluşturabiliyor. Bu nedenle Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın desteklediği bir kampanya başlatıldı. Elektronik atıklar evlerden toplanacak, geri dönüşüm tesislerine götürülecek. Nasıl bir ekonomiye katkısı olacak bu yaptığınız kampanyanın?
Ee, örnek bu elimde tuttuğum cep telefonları çok hızlı tüketilmekte ve yenileriyle sürekli değiştirmekteyiz. Ee, bunlar tesisimize geldiği zaman söküyoruz. İçerisindeki pilleri söküyoruz. İçerisindeki elektronik devre elemanlarını söküyoruz. Geri kalan plastik kısımlarını da ayrı ayrı istifliyoruz ve tekrar ham madde ya da yarı mamule kadar dönüştürülüyor. Bu atıklardan yine bir gelir elde edilebiliyor. Çevreye olan olumsuz etkileri de geri dönüştürülerek minimize ediliyor.
Projeye göre atiklar ağaç olsun nokta com internet sitesinden bildirim yapan İstanbulluların evine üç gün içinde ekipler gelecek, elektronik atıkları alacak. Geri dönüşümden elde edilecek gelirle İstanbul'a beş bin ağaç dikilmesi planlanıyor.